Başka flash gelişmesi Danıştay saldırısıyla ilgili soruşturmada yaşandı. Saldırıyla ilgili İstanbul ve Ankara'da 19 ayrı adreste emniyet güçleri tarafından eş zamanlı arama yapıldı. Şimdi gelişmeleri Ankara'daki arkadaşımız Bircan Çelebi'den alacağız. Bircan, Ankara'daki aramalarda nereler arandı, neler yaşandı? Gelişmeler sende.
Evet Mustafa, Danıştay saldırısına ait güvenlik kamera kayıtlarının silindiğine ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında sabahın erken saatlerinde hem Ankara'da hem de İstanbul'da operasyon başladı. TÜBİTAK 2010 yılında savcılığa gönderdiği raporda Sayıştay saldırısına ait güvenlik kamera kayıtlarının silindiğini belirtmişti. Bu rapor üzerine soruşturma başlatan özel yetkili savcılık sabah saatlerinde düğmeye bastı. İstanbul 12. Ağır Ceza Mahkemesi'nce alınan karar gereği OYAK güvenlik şirketlerinin hem İstanbul'da hem de Ankara'daki şubelerinde arama başlatıldı. Biz de OYAK'ın Balgat'taki güvenlik ve savunma sistemleri binasında takipteydik. Organize Suçlar ve Bilişim Polisleri sabahın erken saatlerinde binaya geldi. Güvenlik kameralarının bulunduğu katta görüntüler incelenmeye başlandı ama burada dikkat çeken bir nokta vardı. Ekipler sadece görüntüleri değil, görüntülerin kaydedildiği, yani görüntülerin yazılı dokümanlarını da incelemeye aldı. Aramalara ilişkin de şu ana kadar 9 kişi gözaltına alındı. Hem İstanbul hem Ankara kapsamında. Bunlarla ilgili de detaylar var. Saldırının yaşandığı dönemde Danıştay'da bilgi işlem sorumlusu olarak çalışan 2 kişi de gözaltına alınanlar arasında. Şu an aldığımız bilgilere göre aramalar hala devam ediyor. Gelişmeler yaşandıkça ayrıntıları aktarmaya devam edeceğiz Mustafa.
Danıştay saldırısı ile ilgili soruşturmanın ayrıntılarını Bircan Çelebi aktardı. Kendisine teşekkür